Hesabı bu adam ödeyecek. kırk binden fazla alacağız.
Görüyor musun? Evi süslemişler. Görünüşe göre bir düğün var. Abi burası çok kalabalık.
İşimizi kolaylaştırır. Kaçırmak kolay olur. Dinle beni.
Ha.
Sen önden git. Ben arka yoldan gideceğim, tamam mı?
Tamam abi.
Hey bekle. Yukarı bak. Balonlar senin mi?
<laughs> Evet evet benim.
Lütfen biraz daha dikkatli ol yoksa uçabilir. İnsan bir teşekkür ederdi. Ben de rica ederim.
Alo, efendim anne.
Neredesin sen?
Ben iş başındayım. Mahendra Parekh'in evine geldim. Hazırlık yapıyorum. Sana adresi vereyim de kontrol et. Doğru mu diye.
Söyle.
Mahendra Parekh, yirmi yedi Gulmohar, K L Mehta Pazarı, üçüncü Sokak, Surendranagar.
Ha evet buldum, Mahendra Parekh, Gujarat'tan.
Lütfen anneanne, beni dinleyecek misin?
Ben seni dinlemiyorum. Oraya gelmeyeceğim.
Ama anneanne, lütfen.
Secel evleniyor öyle değil mi? Babam bana bir kez bile sormadı. Hayır. Kendisi aramıyor, seni aratıyor. Peki babam beni neden aramıyor?
Babam adına özür dilerim anneanne. Lütfen buraya gel. Biz seni bekliyoruz.
Anne merak etme. Ben intikamımızı alacağım.
Anladım.
Bana söylediğini hatırlasana. Ben de annemi görüyordun, öyle değil mi? Ben de senin kızınım. Düğüne davet ediyorum. Eğer buraya gelirsen seni temin ederim. Babam senden özür dileyecek anneanne.
Ne yaptın? Beni dinle. Ona benden bir hediye ver canım. Ona şöyle okkalı bir tokat at, olur mu tatlım? Tokatla kulakları çınlasın.
Aa, hayır hayır. Öyle deme. O benim damadım. Ona acı çektiremem.
Ne? Damat?
Anneanne sen ne diyorsun?
Anneciğim sen ne diyorsun? O bizim düşmanımız.
Ne?
Ne?
Hey ihtiyar. O benim telefonum canım. Neden telefonları karıştırıyorsun ha? Ver onu bana.
Anneciğim ben seni sonra arasam olur mu?
Tamam.
A- anneanne dinle. Yapacak çok işim var. Geç kalıyorum. Sonra konuşuruz, tamam mı?
Tamam.
Mahendra Parekh'in fotoğrafı bizde var mı? Peki onu nasıl tanıyacağız?
Sen hiç merak etme dostum. Bu kalabalığın içinde çok terleyen biri varsa odur. Çünkü zamanı bitiyor ve bunun farkında. Endişelenme sen, bulacağız onu. Bugün kim ölecek?
Mahendra Parekh.
Aynen.
Peki oraya nasıl gireceğiz?
Damat olmadan düğün olmaz değil mi? O iş bende.
Biraz tatlıya ne dersin?
O sana Secal'den bahsetmiyor. Tatlıları kastediyor enişteciğim. <laughs>
Bay Mahendra, biraz tatlı yedik ama burası çok sessiz. Siz bana tüm mahallenin müzikle yankılanacağını söylemiştiniz. Şuraya bakın. Ben böyle bir şey duymuyorum efendim.
İyi ama davullar nereye gitti?
Madem yapmayacaksınız bana söyleseydiniz. Bir işaretimle burayı canlandırırım.
Siz burada sessizce durun. Bizim düğünde şöyle ufak bir meselemiz var. Oldu bitti. İntikam vakti Mahendra Parekh. Celladın geldi.
Abi, hem hedefimize ulaşıyoruz hem de para alıyoruz.
Hı.
İnan bana, bu iş çok zevkli.
Peki şimdi nasılsın teyze? Bu muhteşem karşılamayı beğendin mi bakalım?
Kesinlikle. Bu lüks aracı gerçekten beğendim. Evet, muhteşem görünüyor. Bay Mahendra harika bir iş çıkarmış kızım. Her şey muhteşem görünüyor.
Hey davulcu! Damat buraya geldiğinde davul çalmak zorundasın. Gittiğinde değil.
Ee, şey...
Ama sorun değil. Tartışmaya hiç gerek yok bayım. Parasını ödemeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.